Is it open? Of course. It's all the time open. Günaydın YouTube. Bugün yine enerjiyiz, dinamiyiz, bomba gibiyiz. Florida bugün biraz kapalı ama bu bizim enerjimizi biliyorsunuz ki hiç mi hiç etkilemiyor ve düşürmüyor. Tam tersine bizim motivasyonumuzu arttırıyor. Çünkü ben bu havaları oldum olası hep severdim. Ben bu havaları şöyle nitelendiriyorum. Tam bir Avrupa havası. Tam. Yani hafif kapalı, hafif böyle esiyor ama tişörtle de gezebiliyorsunuz. Küçük bir tane ince bir mont alırsanız yeter de artar bile. Hem taşıması kolay oluyor, hem size yük olmuyor, hem de çok fazla. Arkadaşlar, köpek saldırısına uğrayacaktım. Lakin köpek geliyor. Şerefsiz köpek. Arkadaşlar, saldırıdan kaçalım, şöyle güvenli alanımıza girelim. Çünkü yan komşumuzun köpeği var ve her an saldırabilir. Küçük şiva var. Zaten bu küçük köpekler saldırıyor. Arkadaşlar ne diyorduk? Ee, bugün mükemmel bir haberle güne başladım arkadaşlar. Sabah kalktım. Her zamanki gibi geldim. Posta kutumu kontrol ettim. Ve bir baktım içi dolu. İçi dolu ve ama içinde ne var? İçinde ne var? Ben bugün gidip banka hesabı açacaktım. Ardından e, sosyal güvenlik numaramı almak için başvuruda bulunacaktım. Bir baktım ki sosyal güvenlik numaram bana gelmiş. Yani bugün sosyal güvenlik numarası almama gerek yok. Gitmeme, uğraşmama gerek yok. Hepsi bana gelmiş. O kadar mutluyum ki anlatamam size. Yani dün aldığım arabayı bugün satsam bu kadar mutlu olmazdım, size onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bugün yine yapacaklarımız çok ve haydi güne başlayalım. Arkadaşlar kahvaltımı yaptım. Birazdan bir iş görüşmem var. Bir arama bekliyorum. Onun öncesinde kahvemi yudumlayıp kendime geleyim. İş görüşmesinden sonra e, bir banka hesabı açmaya gideceğim. Normalde bugün işte S S N numarasını çıkarmaya gidecektim. Ama bir baktım ki sabah zaten bana gelmiş. Onun için o planımızı erteledik. Gidip bir banka hesabı açacağız. Kredi kartına başvuracağım. Banka kartına başvuracağım. Bir de banka hesabını açtıracağım. O da bayağı bir sürüyor, böyle bir saat gibi ortalama bir süresi varmış. Randevumu aldım ve randevumun gelmesini bekliyorum. Ama öncesinde benim için daha önemli olan bu mülakata bir girelim bakalım. Neler olacak? Arkadaşlar mülakattan çıktım. Yani tam olarak mülakat mıydı değil miydi bilmiyorum ama e, görüşmeden çıktım. Birkaç soru sordular. Gerçi mülakatta diyebiliriz. Çok güzel geçti. Ya şuradaki arabaların seslerine bakın ya. Hayvan gibi güçlü arabalar. Bir de basıp gidiyorlar. Evet arkadaşlar, Türkiye'de de biliyorsunuz ki böyle yollarda basıp geçen maganda diyelim ya. Magandalar var, burada da var. Bir de bunların elinde imkan da var. Türkiye'dekiler hadi gariban. Abartı egzoz takıyorlar, bilmem ne takıyorlar. Bunlarda imkan da var. beş bin motorluk arabalarla basıp gidiyorlar vallahi. Durumları iyi. Ee, arkadaşlar e, mülakatım Çok güzel geçti. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Gelecek prosesler hakkında, süreçler hakkında sizleri de bilgilendiririm. Onlar da beni bilgilendireceklerini söylediler. Şu an bankaya gidiyorum arkadaşlar. Aa, arkadaki school buslar. Çok güzeller ya. İlk kez gördüm. Banka hesabı açmak için Bank of America'ya gidiyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir süreç olacak. Banka hesabı açmak ortalama kırk beş dakika ve bir saat sürer dediler. Şimdi bakalım randevumuza doğru gidiyoruz. Bilmiyorum buradaki normal süreç mi böyle yoksa pandemiden dolayı mı? Bankalar randevuyla alıyorlar ve Bank of America'ya geldik zaten. Benim evime çok yakın, dediğim gibi size. Evim çok merkezi ve güzel bir yerde. Her yere yürüme mesafesi. Ama tabii her yere yürüme mesafesi diye arabasız kalacak değiliz. En yakın zamanda da ehliyeti aldıktan sonra arabamı alıyorum. Arkadaşlar bankaya geldim. Burada ilk defa gördüğüm bir sistem var. Size de göstereyim. Drive Up Banking and Drive Up A T M. Yani arabayla gidip bütün bankacılık işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Acilen Türkiye'ye gelmesi lazım diye düşünüyorum. Ve Bank of America. Borsayı takip edenler bilir. Bank of America Türkiye'deki hisse senetlerine yatırım yapıyor <laughs> ve yüklü alımlar gerçekleştiriyor. Zaten alım yaptığı zaman da hissenin gittiği yerler ortada, gayet güzel de yükseliyorlar. Hadi bakalım. Bakalım süreç nasıl ilerleyecek? Hesabımızı bugün açabilecek miyiz? Arkadaşlar bankadan çıkar çıkmaz yağmur yağmaya başlamıştı. Onun için e, videoyu çekemedim. Şu an bankacılık işlemlerinin hepsini hallettim. Banka hesabımı açtım. Açmak için şöyle bir şart gerekliydi. İlk açılış olarak bir yüz dolar hesaba atmanız gerekli. Ben Bank of America'dan yaptım. E, yüz dolardan sonra kredi kartı istiyorsanız eğer minimumdaki başlangıç kredi kartı zaten iki yüz dolardan başlıyor. E, ve iki yüz dolarlık kredi kartı almak için iki yüz dolarda depozit ödemeniz lazım. Yani iki yüz dolar yatırıyorsunuz, yüz dolar da ilk ödeme. Ya da ilk ödeme önemli değil. İlk ödeme sadece açılış için, o bir şey değil. Yani iki yüz dolar yatırıyorsunuz. iki yüz dolar direkt banka çekiyor. Depozito olarak bir iki gün içerisinde hesabınıza el koyuyor ve onu bloke ediyor. E, güvence altına almak için, çünkü harcadığınızı ödemeyebilirsiniz veya diğer şeyler. E, ondan sonra hesapların hepsini kullanabiliyorsunuz zaten. Direkt hani Apple Pay ödemesini de açabiliyorsunuz. Veya işte ne bileyim, yani ben yatırım için sordum. Çünkü burada Amerikan borsasına yatırım yapmak istiyordum. E, yatırım için sordum. Onun için bir vize sürenizin uzun olması lazım dediler. Ve benim şu an vize sürem çok uzun değil. Çünkü ben vize süremin sonuna doğru Amerika'ya giriş yaptım yüksek lisansımdan dolayı. Ama onu da vizem uzar uzamaz onu da yapacağım. Veya detaylar için konuşurum. Belki green card olanlar için ekstra bir e, farklı bir metot vardır. Onu da öyle yaparız. Banka hesabı açmak çok kolaydı. Bir, bir saat, bir saat on dakikalık bir işlem sürdü. Tabii bunun için Social Security Number'ınızın, sosyal güvenlik kartınızın yanında olması lazım. Ben fotoğrafını gösterdim, olmaz dediler. Direkt fiziki olarak yan, yanınızda olması lazımdı. Eve gittim, bir de onu aldım geldim. Çünkü saklamıştım onu deforme olmasın diye. E, şu an Hesaplarımı da açtım. Bir iki gün içerisinde kredi kartım da gelecek. Kredi kartım bir iki gün değil de debit kart, banka kartım bir iki gün içerisinde gelecek elime. Kredi kartı daha sonrasında ulaşacak. Burada en önemli şey, adam tekrar ve tekrar söyledi bana olayları anlatırken, tanıtırken. Kredi kartınızı ne kadarlık limit açtırsınız fark etmez ama ödeyin diyor. Çünkü geri ödemezseniz eğer faizi çok yüksek ve kredi skorunuzu olumsuz etkiliyor. Onun için dedi ki başlangıç için dedi iki yüz dolar. Ben acaba dedim ki <laughs> üç yüz mü yapsam? Yani üç yüz biraz az geliyor ama yani burada üç yüz dolar iyi para. üç yüz mü yapsam diye düşündüm. E, dedim ki sonra gerek yok, başlangıç için iki yüz iyi. Çünkü daha fazla da yapıp sonra o da öyle bana öneri verdi. iki yüz dolar dedi. Yeterli dedi. Bakalım nasıl olacak buradaki ticari işlerimiz, hesaplarımız, para kazanmamız, işlerimiz, alım, satım, yatırım. Bakalım bunlarla ilgili de gelişmeler oldukça size bilgilendirme yapacağım. Arkadaşlar merhabalar. This is my YouTube channel. Hey there. Mikrofonumuz nasıl? Işıl ışılız. Sokak röportajı yapmalık. Ne dersiniz? Arkadaşlar merhabalar. Amerika'daki Türkler ne iş yapıyor diye sorup sorup duruyordunuz. Amerika'daki Türkler ya Uber ya Uber Eats ya da Doordash yapıyorlar. Ve şu an yine bir DoorDash'ın arabasındayız. Misafir olduk, sağ olsun bizi kabul etti. Ve ilk order'ımızı almaya geldik. Çok heyecanlıyım. İlk defa kameralar karşısında bir order alacağız. Yani ben almayacağım ama Ozan Bey alacak. Bakalım bu macera nasıl olacak?
Okay, you can come inside.
Okay. Uh, inside, is it is it open? Okay.
Is it open? Of course. It's all the time open.
Cevap bile ver.
Biraz bazen insanlar burada yani arkadaşlar McDonald's bu arada iş alım yapıyor. <laughs> Her tarafa yazmış we are hiring, we are hiring diye. Ama tabii ücretleri çok düşük. Bir de bunlardan tax'ler düştüğü zaman hiçbir şey kalmıyor. Ama tabii ki biz McDonald's'ta çalışmayacağız. Arkadaşlar order'ımızı alıp ve aldık mı Ozan'ım order'ımızı?
Yo, almadık da.
Daha alamamışız arkadaşlar order'ımızı. Alıp daha bir de teslimata gideceğiz. Ve bu order'da ne kadar kazanacağız Ozan'ım?
altı dolar.
altı dolar gayet iyi. Kaç mile yapacağız?
Bilmiyorum, göreceğiz.
Mile daha göreceğiz abi. Her şeyi hemen söyleyemiyoruz arkadaşlar. Biraz.
Yani başta yazıyor da.
Başta yazıyordu, onu karıştırdık.
Şu an hatırlamıyorum.
Arkadaşlar siparişimizi aldık. Gördüğünüz üzere arkamızda McDonald's ve teslimata doğru gidiyoruz.
Oranı. Maşallah.
Biraz önce bu order'dan altı dolar alacağız dedik ama yanılmışız. beş buçuk dolar alacağız. Olsun, elli centin lafı olmaz. Devam edelim. Arkadaşlar biraz önce order'ımızı teslim ettik. Şoförün söylediğine göre kız bebek gibiymiş.
Yani DoorDash'çilerin de adı da Angelica.
Angelica.
DoorDash'çilerin sevindiği durum order alan kişilerin <laughs> güzel olması. Bahşiş değil bakın, dikkat edin. Bahşiş değil. Order'ı alan kişinin güzel olması. Bu çok motive ediyormuş onları. Öyle söylüyorlar. Ve de bugün yine hızlı Gonzalez gibiyiz arkadaşlar. O order'dan o order. Şimdi diğerine geldik. Burası nere?
Fresh Kitchen altı buçuk dolarlık bir order'ımız var. Yaklaşık iki mil.
Aynen öyle arkadaşlar.
Şimdi almaya gidiyoruz.
Ortalamamız altı dolara gelecek. Ama o hani ortalama bir order'da yirmi dakika gibi düşünebilirsiniz siz. Oradan siz hesabınızı yapın. Buna araç masrafı var, sigortalar var, yemek var, içmek var, şu var, bu var. Yani YouTube'da gördüğünüz her şeye inanmayın arkadaşlar. En azından Florida için ciddi anlamda iyi para yapılmıyor. Ben sadece bu gerçekleri size göstermek için küçük bir kesit açtım. Ama çok istek olursa ee, bir DoorDash videosu da gelebilir. Hani para kazanmak için değil, sadece eğlence olsun diye size olayları göstermek için reel rakamlarla, reel saatlerle, reel condition'da size göstermek için. Bakalım neler olacak. Order'ımız geldi. Hey DoorDasher! Arkadaşlar merhabalar. DoorDash'imizi yaptık. Paramızı kazandık. Çok kazanamadık ama e, hayatta her şeyin bir sırası var. Olduğu kadar, olmadığı kadar diyoruz ve sporumuza başlıyoruz. Spor salonumuz süslenmiş, Christmas için hazır. Her şey mükemmel arkadaşlar. Şuna bakın. Bugün biraz kalabalık spor salonumuz ama mükemmel. Şu güzelliklere bakın. Güzellikler derken kadınlardan bahsetmiyorum. Spor salonunun güzelliğinden bahsediyorum. Her şey mükemmel ya. Boş açıklıklar, alanlar, boş aletler. Şu benchlere bakın ya. Hepsi bomboş ama bugün bizim için bench günü değil. Bugün sırt ve kol çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Enerjimiz sağlam. Gelmeden önce besinimizi de aldık. Biliyorsunuz ki spora başlayan herkes gibi yiyeceklerin adı da değişiyor. Yemek yerine besin oluyoruz. Besinimizi aldık. Enerjimiz yerinde ve sporumuza başlıyoruz.
What's up, YouTube? What up?
Sen mükemmel bir detaysın abi.
Evet, on ikinci tekrarda atılan o ince bakış.
Hocamız sağlam hocam.
Güzel form. Arkada da on numara bir gacı vardı. Evet arkadaşlar, arkadaki kızı on üzerinden yorumluyoruz. Az önceki kızı. Ben sekiz veriyorum.
Arkadaşlar spordan geldik. Yorulduk.
Ev arkadaşlarım da bu arkada yatıyorlar şu an. Onlar da çok yoruldular. Onlar sabaha kadar uyanıklar ama ben yatacağım. Çünkü cidden çok sağlam bastım bugün ağırlıkları. Bir dinlenmeyi hak ettim. Yarın da erken kalkıp projelerle ilgilenmem lazım. Zaten size şuradaki havayı göstereyim. Yani Florida deyince herkes Sunshine City aklına geliyor ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Cayır cayır yağmur yağıyor. Cayır cayır. Affetmiyorlar yani. Acaba sincaplar ne yapıyor bu havada? Neyse hemen size havayı gösteriyorum arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Her taraf yağmur. Spordan gelirken bile ıslanmamak için koştuk. O zaman başladı. Şimdi bayağı da arttı zaten yağmurun şiddeti. Bir şimşek çakıyor, anlatamam size. Hatta eski videolarımı izleyenler bilir. Evin önüne şimşek düştü demiştim. Ciddi anlamda fırtınasını ben düşünemiyorum buranın yani. Yağmurluyken böyleyse fırtınayı düşünemiyorum. Ama bugün banka hesabı açarken de oradaki çalışan personel dedi ki bu normalde Florida değil dedi. Florida dedi normalde güneşlikti dedi. Bu dedi yani örneklem dışı dedi yani. Normalde olacak bir şey değil dedi. Beni biraz heveslendirdi ama geldiğimden beri sürekli yağmur yağıyor, fırtınalı. Arkadaşlar Ankara gidişimizi ağladı. Florida gelişimizi ağlıyor. Bu nedir ya? Bu nasıl bir şeydir ya? Sözlerime son verirken arkadaşlar, kanalıma hala abone olmadıysanız şu hemen aşağıdan abone olup beğenip aklınızdakileri sormayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bir poz verelim. Yes.